Merhabalar, hoş geldiniz. Dead by Daylight oynuyoruz. Umarım bu sefer sağ çıkacağız abi bu işte. İlk temennim o R P D. Oo, oo, Resident Evil. Oğlum aynısı, aynı map'i çok güzel ya. Bak Resident Evil map'ini bildiğim için burada oynamak şu an çok hoşuma gitti. Burada kanca olması hiç hoşuma gitmedi. Sesler duyuyorum. Aa, hemen astı. Peki toolbox yaparken şey olmasa, bu çıkmasa abi. Ben çok uzaktayım onu. Umarım bir başkası kurtarır. Bak daha demin ilk ben gittim, sonra başımız yandı. Onun için şu an pek de şey yapmayacağım. Yakınlarda katil. Çok yakında değil ama yakınlarda yani. Abi bu oyunu gene katil aldı. Üç herkes öldü şu an, üç kişi ya. Ben tek başıma hiçbir şey yapamam ki. Dayanın, şunu bitirip geleceğim. Koş. Böyle eşeğe bak. Karşıma çıkmasın da.
Abi çıktım. Hayır vuramazsın ya. Vuramazsın ya. Ah böyle eşek. Bu ne demekse. Yakında vardı ya. Ah yok. Oğlum dolaba saklanıp beni çıkarsaydın ya sonradan. Niye adamın yanından kaçtın? Peşine taktı adamı şimdi bir de. Da temiz oynamıştım biliyor musun? Tam bir jeneratör yaptım. Üç kişiyi kurtardım. Kaçı yoktu da yani. Ama orada saçmalık oldu. Ben atladım. Vurdu. Çok yavaş atladı. Orada saçmalık olmadı da. Aa, öbürünü de buraya astı. Aa, öldü yanımda. Aa. <laughs> Kızcağız yanımda gitti ya. Beni de kurtarabileceklerini sanmıyorum açıkçası ya. Abi. Survivor'lar hep yeni oyuncu galiba. O yüzden şey oluyor biraz. Yani e, nasıl diyeyim? Katiller hep avantajda bak. Katil kötü oynasa bile katil abi. Katil. Survivor'la katil eşittir kötü oynasa katil daha avantajlı oluyor galiba. Diye düşünüyorum. Gene videoyu çekemedik. Aa kurtardım canımsın ya. Tatlı kız. Oğlum bak hoşuma gidenler hep şey yapıyor böyle tatlı tatlı beni kurtarıyor, hoşuma gidiyor. Şimdi hemen iyileştirmem lazım. Özgünüm. Gözünü seveyim gelme de iyileştireyim kendimi. Bir kişinin erken dönülmesi biraz, biraz şey yaptı. Üzdü. Bence şu kendini iyileştirme merkezde olmalı abi. Bu oyunda zor çünkü. Kimi kovalıyor kız, niye koşuyorsun? Oğlum jeneratör yok. Öldü mü? Ölmesin, ölmesin. Öldü. Bir jeneratör yok oyunda.
Oğlum. Burada oralarda bir yerde kal. Buraya dön. Gördüm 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 kaç. Abi read diyor da okumuyor. Hadi oku şunu çabuk ya, merak ettim. Evet, çivileri ya ayarlayamadım ya. Okudum, ne oldu ben bu haritayı? Bu oyundan sonra değiştireceğim inşallah unutmazsam ama. Zaten muhtemelen bir iki oyun daha atıp yapacağım için biraz geç kalmış olacağım ama olsun. Abi jeneratör nerede oğlum bu haritada? üç tane kaldı zaten. iki kişiyiz, yapamayacağız muhtemelen. Hızlı bulsam bari onu işte. Ah jeneratör. Böyle iş. Kaçırmamamız lazım. Ormanın amanın. Geliyor. Hadi. Deme beni git buradan. Abi rahat bırakmadı diyecektim, patlattık. Ah. Sana ne kızdan, sana ne ya, sana ne ya. Sen jeneratörü yap. Nerede düştü? Benim peşime mi gelecek kızı bırak. Bak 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 benim bana tuzak çekti, gördün mü?
Yine bizim kızın peşinde ya. Bu bizim peşimizde değil. Yakınlarda bir yerde. Bak bunu yaparsam bir, bir tane de yarım var hafif iki. Bir tane de bizim herif yapsa üçe tamamlarız ama o oyalıyor şu anda çünkü hep onun peşinde. İki de oyalıyor çünkü ben oyalayamam açıkçası şu an. O yetenek yok. Eskiden birazcık yapıyordum ama oyun değişmiş gibi biraz. Ya da ben tamladım. Abi düşme ya. Ya nereden iniyor? Abi beni öldürecek arkadaşlar. Ben onu mecbur kurtarmaya gitmek zorundayım arkadaşım ne diye. Beni öldürecek orada bekliyor. Yine düştü bizim kız ya. Öldü artık o. Bu oyunu koyabilirim ya. Zaten on iki on dakikaya geçti bari. Kendimi geliştirirsem belki hiç bulup kaçabilirim.
Abi öldük. Peşimde mi? Abi öldük ya. Açtım ama ya. Hayır ya. No. Bırak benim peşime pislik herif, bırak. Bırak. Peki ya. Abi tek seferde öldür bari. Acısız. Abi ya. De. Takım olarak girsem bu kadar kötü olmaz, anladın mı? Yine de kötü maç değildi yani. İyi maç da değildi ama fena değildi yani. <laughs> Belki gider belki gitmez bu video, kararsızım. Eğer izleyeceğim, eğlenceli bir video gibi çıkmış gibi düşünürsem o an e, yüklerim herhalde. Onun için yine de çıkışımı yapayım. E, kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.